Video eğitim sistemi canlı derslerden farklıdır. Bu eğitim sisteminde dersler daha öncesinden kayıt altına alınmıştır. Öğrenciler hazır olan videoları izleyerek eğitimi tamamlarlar. Eğitmenler tarafından kaydedilen videolar sisteme yüklenir ve hazır şekilde bulundurulur. Videoların hazır olması birçok kişiye göre avantaj sağlar. Fazla vakit bulamayanlar videoları istedikleri zaman girip izleyebilirler. Kendi hızınıza göre eğitimi tamamlayabilirsiniz. Video eğitim öğrenmenin sınırlarını ortadan kaldırdı. Evde, okulda, ofiste, kısaca dilediğiniz her yerde aradığınız eğitim videosuna ulaşma imkanınız oluşuyor. Kişisel gelişiminize artı bir katkı sağlayacak olan bu videoları en iyi şekilde değerlendirerek kariyerinizi inşa edebilirsiniz. Videoları dinlerken not almak, anlamadığınızı videoyu geri sarmak gibi alternatifleri de bu öğrenme biçimini önemli bir hale getiriyor. Yani karşılaştıracak olursak örgün eğitimde eğitmen kalabalık bir sınıfa sunum yaparken not mu alacağım yoksa dersi mi dinleyeceğim endişesine kapılabilirsiniz. Ancak video eğitimlerde böyle bir endişeye yer yok. Çünkü eğitim videosunu durdurup notları düzenlemek işten bile değil. Video eğitimlerin büyük bir kısmı ücretsiz. Sadece bazı eğitimler için ücret ödemeniz gerekiyor. Ancak bu eğitimlere ödeyeceğiniz ücretin oldukça düşük olduğunu söylemek istiyorum. Eğitimler sizlere bilgi, birikim ve tecrübe katacaktır. Bilmediklerinizi bilmeyi sağlar ya da unuttuklarınızı yeniden pekiştirmenize yardımcı olur. Unutmayın, herkes yeni şeyler öğreniyor.